Efe, seninle şimdi ne yapacağız biliyor musun? Squid Game parkuru hazırladım sana.
Şarkısını söyleyebilir miyim?
Nasıl? Tabii. Dın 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 dın. <laughs> Anneciğim, çok güzel bir parkur hazırladım. Amacımız ne? Balonlarımızın üzerinde birden tam olarak yirmi üçe kadar sayılar var. Tamam mı?
Bir nerede ben anam.
Yapıştır bunu. Bakmak yok bu arada. Bakarsan çünkü kolay olur. Şöyle yapıştıralım. Tamam.
Ya biri gördüm ama o bir şey olmaz değil mi?
Bu da yapıştı. Tamam, biri olabilir, bir şey olmaz. Birden yirmi üçe kadar var. Sana toplamda bir dakika vereceğim. Birden yirmi üçe kadar hepsini sırayla bir dakika içerisinde eğer patlatırsan oyunu kazanırsın.
Hepsini patlatmaya çalışacağım sesini.
Anlaştık mı?
Bunlar bonus mu?
Hayır, bonus değil. Onlar da gene var ama sayılar birbirinden farklı ve sırayla gitmiyor, haberin olsun. Örnek veriyorum, sen ne dedin? Biri gördüm dedin. Birden sonra kesinlikle iki geliyor.
E bak altı, yedi, sekiz, dokuz.
E, niye dört var? dokuz. Ama niye sonra dört var?
Emir geldi.
Emir'i almayalım çünkü balon patlatma sesini sevmiyorum.
Anne birazdan kaçar. Bir tane balon patlatayım kaçsın mı?
Dur bekle, ben söyleyeyim en iyisi. Emir anneciğim, abi balon patlatacak. Tamam mı? Tamam, sen git içeri o yüzden, tamam mı anne? Korkuyor ya şimdi, onu korkutmayalım.
Korktum bana bir şey yapacaklar diye.
Yok, onu korkutmayalım anneciğim, o yüzden dedim. Şimdi ben sana kürdanını veriyorum.
Anne yalnız oyunumuz bitsin, bu kürdanları hemen kaldıralım.
Evet anneciğim, kardeşin için hazırladık. Güzel bir parkur hazırladık. Şimdi süren başladı dediğimde başlıyor. Anlaştık mı? Şimdi üç, iki, bir, süren başladı. dört, beşi bulman lazım.
beş.
beş, beş nerede? altı, altı, evet, yedi, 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 sekiz, dokuz, on nerede? on, on, evet, on bir, on bir nerede? on bir, on, on bir, on iki, üç, on dört, on beş, on yedi bu. on altı, on yedi, evet, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet, son on saniyen. on, dokuz, sekiz, yedi, işte bu kadar. O da bonus. Helal sana. Efe, tam olarak kırk saniyede yaptın. kırk.
otuz saniye var mı miydi?
Ha? Hayır, bir dakika verdim. Son on saniye dediğimde aslında da bir sürü vaktim vardı. Numaradan yaptım. Seni heyecanlandırmak için ama sen çok kısa sürede
Hani bak şöyle patlattım ben.
biraz havalı havalı patlattın. Squid Game'de ilk parkuru bildiğin kazandın. İkinci parkuru Emir'le yapalım mı? Hadi çağır bakalım Emir'i, koş.
Roblox'ta mı oynuyoruz, Minecraft'ta mı?
Roblox'ta oynuyorsunuz. Şimdi Emir, ne yapacağız biliyorsun değil mi?
Squid Game.
Survivor, Squid Game, Survivor diyorum. Squid Game oyunu oynuyoruz. Ne yapıyorduk? Şarkıyı söyleyip geliyorsunuz.
Ben söyleyeyim mi?
İlk buraya hareket etmeden şuraya gelen oyunu kazanır.
Ben söyleyeyim değil mi?
Hadi söyle bakalım, başla. Hadi Emir.
Sendina.
Don Emir. Devam.
Dokuvako dibi sendina. Doku.
Emir abi kazandı. Sen gelemedin hemen.
Dur ama baştan yapalım mı? Olmadı.
Olmadı mı? Oldu.
Neyse.
Abi sana bir şans daha verdi. Hadi başlayın bakalım.
Dokuvako dibi sendina.
Don. Don. Devam.
Dokuvako dibi sendina.
Don. Emir.
<laughs> Neyse kazanmış sayalım.
<laughs> Anneciğim don. <laughs> Yuppi, Emir kazandı. Yaşasın. <laughs> Hemen sarıl abiye.
Allah.
Canım abim de. Hemen sarıl abiye.
Canım nerede benim? Canım kardeşim benim.
<laughs>